Merhabalar arkadaşlar. Bugün 11 Nisan 2020 Cumartesi günü, malum sokağa çıkma yasağı, salgın nedeniyle sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Ben de bugün çocuklarımla, ailemle birlikte sizlere dersimizi burada beraber yapalım istedim. Konumuzu biliyorsunuz, İzdüşüm görünüşler. İzdüşüm görünüşleri burada maket üzerinde çizerek size anlatmaya çalışacağım. Bana kızım Zeynep, oğlum Umut yardımcı oldular. Çizim sırasında da yardımcı olacaklar. Diğer oğlum, büyük oğlum Mehmet Emin çekimi yapıyor. Çok görünmek istemedi. Onu görüntüye almıyoruz. Eşim de bize her türlü desteği sağladı, sağ olsun. Evet, başlıyoruz. Bugün konumuzu tekrar söylüyorum. İzdüşüm görünüşler. Peki ne yapacağız? Maket üzerinden size izdüşüm görünüş nasıl çizilir bir parçanın anlatmıştım daha önce videolarımda. İzdüşüm görünüşler 3 görünüşten oluşur demiştim. Şimdi bu 3 görünüşü nasıl çiziyoruz? Size kendim dilimin döndüğünce, dilimin yettiğince anlatmaya çalışacağım. Prova yapacağız demiştik ama devam ediyoruz değil mi oğlum? Tamam, iyi gidiyoruz. Şimdi kızım maketi verir misin bana? Kızım bana yardımcı olacak. Asistanım bu arada. Kızım Zeynep. Merhaba de bakayım arkadaşlara.
Merhaba.
Merhabalar. Evet, bu maketimiz arkadaşlar. Bu maketi biz teknik resim kurallarına uygun olarak kağıda nasıl aktarabiliriz? Bugünkü konumuz bu. Maketimizi şöyle göstereyim. İstersen oğlum yakından çekelim. Yakından çekime başlayalım. Buraya gel. Şimdi biz ne yaptık? Öncelikle tabii kağıda aktarmadan önce ben hep derslerde de söylüyorum. Bir ön Umut'cum bir taslak çizimi yapıyoruz. Umut da oğlum da teknik resime çok meraklı. O da çok seviyor. O da dinlemek istedi yakından. Biraz da onu anlatarak size ders vermek istiyorum. Ders anlatmak istiyorum. Şimdi maketimiz arkadaşlar ne yapıyoruz? Demiştik ya, bir bakış açısı belirliyoruz. Buna ön görünüş diyoruz. Maketimizi karşıdan alıyoruz. Ön görünüş. Bunun bir bakıma gölgesini çiziyoruz. Şurada bakın ben çizdim. Bir gölgesi. Tamam. Ön görünüş. Sonra diğer görünüşümüz sol yan görünüş. Parçanın soluna geçiyoruz. Sol yan görünüş. Ön görünüşün neresine çiziyorduk? Sağına çiziyorduk. Şu ön görünüşümüz. Parçanın sağına sol yan görünüş. Sol yan görünüşü alıyoruz. Silüetini yani gölgesini oluşturuyoruz. Sonra görünen ve görünmeyen kenarları bahsetmiştim. Görünen kenar burada bir tane. Bakın çizgi sürekli kalın çizgiyle gösteriyoruz. Görünmeyen kenar arkada şöyle bir kanalımız var. Bunun kenarı gözükmüyor. Şuradan bakınca değil mi Umut'cum? Gözükmüyor. İçeride kalıyor. Bunu nasıl ifade ediyoruz? Teknik resim kurallarına göre kesik çizgiyle. İşte bakın burada da kesik çizgiyle şu içeride görünmeyen kenarı gösteriyoruz arkadaşlar.
Sonra ne yapıyoruz? Tekrar ön görünüşe geldik. Üst görünüş. Üst görünüş şöyle. Bu parçaya buradan bakıyoruz. Şöyle dik bir şekilde baktığımızı düşünüyoruz. Önce silüetini çiziyoruz. Gölgesini yani çiziyoruz. Sonra görünen kenarlar. Bakın Umut'cum, şu kenar ve şu kenar görünen kenar. Bu kenarları neyle çiziyoruz? Sürekli düz çizgiyle çiziyoruz. Sürekli düz çizgiyle çizdik. Peki buradan bakınca içeride bir kanal var değil mi? Onu görmüyoruz.
Göremiyorum.
Onu nasıl gösteriyoruz? Bak şu kanal. Şuradan bahsediyorum. Bak üstten bakıyorum. Onu nasıl gösteriyoruz? Kesik çizgiyle. Kesik çizgiyle gösteriyoruz. Buna da ne diyoruz? Üst görünüş diyoruz. Şu neydi? Sol yan görünüştü. Evet. Şimdi kağıda nasıl aktaracağız? Bir teknik resim kağıdına bunu nasıl aktaracağız? Şimdi hep beraber başlıyoruz. Zeynep'ciğim, gönyemiz nerede? Hemen öbür odada kaldı sanırım. Gönyemizi bul gel. Öbür cetvelimizi. Kızım bize yardımcı olacak. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Ben ölçüleri... Umut'cum sen de bak. Şu gönyeyi bulup gelelim. Şimdi ne yaptık? Ben ölçüleri yazdım arkadaşlar. İşte şu tabanı şurası 30 milimetre. Dedik ya milimetre olursa yanına birim yazmamıza gerek yok. 30, şurası 20, şurası 30 milimetreymiş. Yüksekliği şurası 50, şurası 40. Burada ölçüleri bir cetvelle ölçerek, cetveli istiyorum babacığım. Cetvelle ölçerek ne yaptık? Birebir buraya yazdım. Şimdi başlıyorum. Şu tabandan başlayacağım. Tut kızım, birazdan senden alacağım. Evet. Şimdi ne kadar şurası? Bakın şurada oğlum 30 milimetre. 30 milimetre burada çiziyorum. Önce ince çizgiyle çiziyorum. 20, 30. Sonra ne kadar yukarı? 30 milimetre yukarı. Gönyemi alayım kızım.
Adı.
Gönyemizi alıyoruz. Buradan 30 milimetre yukarıya ince çizgiyle çiziyoruz. Önce ince çizgiyle çiziyorum ki hata yaparsam silmek kolay olsun arkadaşlar. Sonra tekrar Umut'cum şunu tutmanı senden rica edeceğim. Çünkü burada masamız biraz küçük.
Ben de.
Sınıftaki gibi büyük bir masamız yok. Sonra 20 milimetre. Sonra ne kadar Umut'cum? 30 milimetre aşağı gidiyoruz. Tekrar 30 milimetre aşağıya gidiyorum. Sonra tekrar ne kadardı?
30 milimetre.
30 milimetre yana gidiyorum. Parçamın şu yüksekliği 50 milimetreydi. 50 milimetre yukarı gidiyorum. Her iki taraftan da.
Evet. Şimdi şurada bakın eğimli yüzey var. Bunların açısını ölçmeden biz bu eğimleri nasıl çizeceğiz arkadaşlar? Şu ortaya, yukarıya, ortaya 40 mm çiziyorum. Şöyle şuradan bir çizgi çiziyorum. İnce bir çizgi. Evet. Şuradan ne kadardı yüksekliğimiz? 20 milimetreydi. 20 milimetreyi işaretliyorum. Ve şuradan bakın geliyorum. Sağ ve sola 10'ar milimetre çiziyorum. Evet. 40 milimetre tam ortaya alıyorum şunu. Evet. Kenarlardan birleştiriyorum. Zeynep'ciğim, silgimizi alabilir miyiz? Evet. Teşekkür ederim Zeynep'ciğim. Evet. Evet. Açı oluşmadan al kızım silgiyi. Asistanım da bu arada iyi çalışıyor. Kendisine teşekkür ediyorum. Canım kızım. Evet, ön görünüşümüzü tamamlamış olduk. Dediğim gibi ince çizgilerle çiziyorum ki hata yaparsak, bakın şurada küçük bir çift çizgi olursa ama onu koyulaştırırken ben onu düzelteceğim. Şimdi çok onun üzerinde durmuyorum. Çünkü bu ön çizim gibi. Ne yapıyorum? Şöyle ön görünüşteki yatay çizgileri kenara doğru taşıyorum. Yatay kenarları ve köşeleri taşımamız gerekiyor. Evet. Taşıyorum ve evet, şimdi parçamın 10 milimetre yanından bir tane ince çizgiyle kağıdımı bölüyorum. Bu yardımcı çizgiler arkadaşlar bunlar. Sonra sol yan görünüşüme geçeceğim. Sol yan görünüşüm ne kadar içeriden başlıyorum? 10 milimetre içeriden başlıyorum. Şu sol yan görünüşüm. Bakın şu ince çizgiyle böldük. Bunun 10 milimetre içinden başlıyoruz. Tamam mı Umut'cum? Ne kadar? Tabanı ne kadarmış? 40 milimetre. Evet, şuradan 40 milimetre, 10, 20, 30, 40 milimetre işaretliyorum. Şöyle çizdim. Yüksekliği zaten artık tek tek ölçmemize gerek yok. Burada görüyorsunuz yüksekliği parçamızın yüksekliği kadar. Sen de izliyor musun Zeynep'ciğim?
Evet. Peki.
İzliyorum.
İzliyorsun. Tamam, teşekkür ederim. Evet, çok koyulaştırmıyorum. Sonra bunları koyulaştıracağım. Şurada görünür kenarımız var. Ve şurada da neyimiz var? Kızım silgiyi alabilir miyim? Görünmeyen, şu görünmeyen kenarımız ne yapacaktık bunu arkadaşlar? Kesik çizgiyle. Dolayısıyla siliyorum. Ve burayı ne yapacağız? Kesik çizgiyle evet çiziyorum. Şimdi evet ne yaptık? Sol yan görünüşümüzü tamamladık. Şimdi geçiyoruz üst görünüşümüze. Üst görünüşümüzde ne yapıyoruz? Yine parçamızı ön görünüşümüzün 10 mm altından bir ince çizgiyle kağıdımızı bu defa şöyle bölüyorum. Şimdi arkadaşlar bütün ön görünüşteki düşey kenarları aşağıya doğru aktarıyorum. Bunu niye yapıyorum? Ölçü almadan, mümkün olduğunca ölçü almadan parçamızı kolayca çizebilmek için yapıyoruz. Evet. Yaptık. Sonra geliyorum <clears throat> sol yan görünüşteki iki kenarımızı buraya aktarmak için. Burada şöyle yapıyoruz. Şurayı 45 derecelik gönyeyle ikiye bölüyorum. Bakın. İkiye bölüyorum. Böldüm. Sonra ne yapıyorum? Zeynep'ciğim, sol yan görünüşteki düşey kenarlarımı buraya aktarıyorum. Evet. Evet, aktardım.